Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birlikte ders videosu çekeceğiz arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi ilk çocuğ sorumuz var. Çocuğumuz diyordum arkadaşlar. Hemen okuyorum. Okuyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün konuşamaz oldum. Görseldeki çocuklar aşağıdaki kuvvetlerden hangisini veya hangilerini uygulamaktadırlar arkadaşlar. Burada iki tane çocuk görüyoruz arkadaşlar. Görselimiz burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki çocuk da böyle çekiştiriyorlar gibi. Böyle geriye atmışlar kendini. Çekerken olabilen arkadaşlar. Orada da ben ok işaretlerini yapmışız. Yapmışım arkadaşlar. Demek ki cevabımız beş arkadaşlar. Aşağıdaki arkadaşlar e, okumadan önce arkadaşlar tabi bazı yanlışlarımız olacak. Yanlışlarımıza yanlışlarımıza da sizinle beraber kontrol edeceğiz. Gerçekten konuşamam olmuşum arkadaşlar ben. <sighs> Konuşamıyorum bugün. Aşağıdaki kuvvetle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış diyor arkadaşlar. Aşağıdaki kuvvet. Aşağıdaki kuvvet diyor arkadaşlar. Galiba bu kuvvetten bahsediyor. Arkadaşlar bu bir de kız var. Burada itiyor. O diğer erkek de buradan çekiyor arkadaşlar. Yardım ed- ediyor. Gibi hemen okumak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika maskemi çıkartayım. Hızlıca. Aş, ay arkadaşlar yanlış okudum. Oyun hamuru ile oynarken kuvvet uygular ve şeklini değiştiririz. Arkadaşlar tabii ki bu değil. Oyun hamuru diyor arkadaşlar. Burada koca taş var arkadaşlar. Hiç oyun hamuru olur mu arkadaşlar? Bakalım kaç yanlışımız çıkacak ama en çok bunu merak ediyorum. O yüzden B şıkkımızı okuyalım hadi hızlıca. Kuvvet cisimlerini hız, hızlarını değiştiremez. Değiştiremez. Kuvvet cisimlerin hızlarını değiştiremez. Bu mu? Kuvvet cismin hızını değiştiremez. Hmm. Arkadaşlar ben bunu hiç anlamadım. C şıkkına geçelim. Bakalım orada mantıklı bir şey var mı? Cisimleri hareket ettirmek için kuvvet uygulanmalıdır. Evet arkadaşlar yanlış diyormuş burada zaten. Oyun hamuru falan yok burada arkadaşlar. Ee, o yüzden hemen A şıkkımızı işaretleyelim. Boom. <laughs> Arkadaşlar bu arada e, Çima'dan alışveriş yapmalısınız. A, a, an, annemin iş yerisi. Arkadaşlar çok güzel kıyafetler var. Ben acayip seviyorum arkadaşlar. Size de e, annelerinize çok tavsiye ederim. Hemen arkadaşlar diğer sorumuza geçelim. E, bu üçüncü soru arkadaşlar. Üçüncü sorunun aşağısında var bu arkadaşlar. Arkadaşlar olamaz, benim şarjım bitiyor. Galiba arkadaşlar bu videoyu tamamlayamayacağız. Ama arkadaşlar olsun, hızlıca geçelim. Bu sayfayı bit bitirince videomuz bitsin. Görseldeki insanlar aşağıdaki kuvvetlerden hangisini veya hangilerini uygulamaktadırlar? Arkadaşlar ya bu iki soruda da geçerliymiş. Görseldeki insanlar aşağıdaki kuvvetlerden hangisini veya hangilerini uygulamaktadır? Yalnız itme, yalnız çekme, itme ve çekme, yalnız itme arkadaşlar. Cevabımız A olacak. Arkadaşlar neden yalnız itme arkadaşlar? Burada görüyorsunuz itiyor bu kız buraya doğru. Bu da Aa, arkadaşlar itme ve çekme. Şuna bakın, o da böyle çekiyor arkadaşlar. Ah, itme ve çekme işaretlememiz gerekiyor arkadaşlar. İtme ve çekme hemen. İtme ve çekme, evet. Hadi hemen arkadaşlar bu sayfayı bitirelim. Ee, üç sorumuz kaldı. Ondan sonrası zaten e, iyi kapatmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü şarjım bitiyor arkadaşlar. Annem mutfağın kapısını kapattı. Dolabın çekmecesini açtım. Açtım. Lastiği uzatmak, pipetle meyve suyu içmek, uç, uçlu kaleme uç takmak. Bunların ne olduğunu pek anlamadım ama sorumuzu okuyunca anlayacağız. Yukarıdaki olaylardan kaç tanesi çekme kuvveti uygulanarak yapılır? Arkadaşlar bu arada ben üçüncü sınıfa e, daha yeni geçtim. Yukarıdaki olaylardan hangisi ha, yukarıdaki olaylardan kaç tanesi çekme kuvveti uygulanarak yapılır? Arkadaşlar çekme kuvveti. Dolabın çekmecesi, dolabın çekmecesini açtım. Çekme kuvveti yani bir tek. Başka annemin mutfak kapağını kapattı. Çekme yok. Lastiği uzatmak yok. Pipetle meyve suyu içmek, çekme var.
Uçlu kaleme uç takmak, çekme yok, itme var arkadaşlar. Yani iki tane var. Hemen bunu işaretleyelim. Arkadaşlar ben yalnız video çekerken gerçekten bayağı zorlanıyorum. iPad'imden çekiyorum arkadaşlar. Ve bu da bayağı bayağı zor oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de e, şöyle bir şey var. E, buradan bu sayfayı yapmayı planlıyordum sizinle bir de arkadaşlar, böyle bitirip ödevimi arkadaşlar, ama kısmet olmadı. Hatta şarjım şu anda acayip az gördüğünüz gibi. Kırmızı. Hızlıca. Hadi diğer sorumuza geçelim. Son iki soru ya da bir soru. Evet. Yukarıdaki boş bırakılan yerlere kuvvetin hangi çeşitleri gelmelidir? Kuvvetin hangi çeşitleri gelmelidir? Arkadaşlar e, bunların daha yanlış olduğunu e, bilmiyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar kontrol edip size haber vereceğim, hiç merak etmeyin. E, belki çanta videosunda haber veririm. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki e, şarjım az. Evet. Tekrar okuyalım arkadaşlar. Unuttum çünkü. Hadi. Yukarıda boş bırakılan yerlere kuvvetin hangi çeşitleri gelmelidir? Boş bırakılan yerlere kuvvetin hangi çeşidi gelmelidir? Çantası, çantasını yerde yerden alan çocuk yerden alan çocuk çekme kuvveti uygulamıştır. Çekme kuvveti. Çekme. Arkadaşlar bu gitti aralarından. Hadi şimdi diğerine bakalım. Ee, rüzgar panelleri, rüzgarın rüzgar panelleri rüzgarın bla bla etkisiyle dönerek. Arkadaşlar rüzgar panelleri rüzgarın çekme etkisi ile döner. Çekme, itme arkadaşlar. Bu kadar da olmaz. İtme arkadaşlar, çekemez rüzgar çünkü. Belki bazı hafif eşyaları. O yüzden şıkkımız C arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizler as aslında bütün e, sayfaları sayfayı yapmak istiyordum arkadaşlar. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki şarjım bitti. Kısmet olmadı arkadaşlar. Ama bir gün kısmet olacak. Biz de sizinle beraber tam beş soru yapmış olduk. Ee, tam sekiz dakika yirmi sekiz saniye geçmiş bu arada arkadaşlar. Bu videoyu e, izlerken keyif alacağınızı çok düşünüyorum arkadaşlar. Çantamın içinde ne var videosunda merakla beklediğinizi oralardan duyuyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Ee, eve döndüğümde ellerimi yıkayacağım. Duşumu Ellerimi yıkayacağım arkadaşlar. Ee, ve sonra sizlerle beraber çanta videosunu çekeceğim. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ve bay bay diyorum arkadaşlar.